Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Vlog ikiyi çekiyorum. Bugün o çok söylediğim, sürekli abimi bekledim dediğim sanırım kiliseye gideceğiz. Ee, size orayı göstermek çok istiyorum çünkü tarihi bir yer, yani görün de istiyorum açıkçası. Elimden geldiğince de buranın kültürünü ve tarihini sizinle paylaşmak istiyorum. Çünkü aslına bakarsanız gezilecek yerler zaten çok var. Birazcık tarihi bilmenizi istiyorum. Ee, ara, arabada açılış yapmak istedim. Oraya geçince devam ederiz. Şimdi arkadaşlar bu gördüğünüz cami e, tamamen Türkiye Cumhuriyeti e, Devletleri, evet, o masraflarını üstlendi ve Balkanların en büyük camisi bu.
Masraflarını üstlendi ve en büyük camisi olacak.
Yani daha henüz bitmemiş ama zaten belli yani Türklerin yaptırdığı da.
Maşallah.
Şu gördüğünüz arkadaşlar şurası Kalaya Tiran, yani Tiran'ın eski yapıtlarından Tiran Kalesi. Ee, içine girecek miyiz yoksa?
Girelim şimdi, burayı restore ettiler. İçeride dükkanlar var. Yani e, geleneksel kıyafetler satıyorlar. Restoranlar var, kafeler var.
Evet.
Kafeteryalar, yemek yerleri. Böyle güzel restore, restore edilmiş güzel bir yer.
Size şöyle de göstereyim. Şimdi içeriye giriyoruz.
Ha, kapının büyüklüğüne baksana.
<laughs>
Tam bir kaleye girersin gibi.
Evet. Bakın arkadaşlar, restore edilmiş ve her tarafta kafe ve butik restoranlar var. Yani çok anlatmayayım, görün.
Mesela şu Ceren İsmetşeyev buranın çok ünlü bir restorantı, geleneksel yemekler yapıyor. Yani aynı bizim bir köye gidersin ya, bir köy evine sana bir sofra hazırlarlar.
Aa, o.
Aynı o.
Bakın şimdi birazcık daha içine girince, yani girdikçe güzelleşiyor. Kaleyle çok bir alakası yok. Abim dediği gibi çok güzel restore edilmiş.
Sonra bizim burada bir tane Türk restoranı var, Lezzet diye. Onun dışında işte klasik sushi, İtalyan restoranı.
Burası çok güzel.
Şuraların güzelliğine bakın arkadaşlar. Yani
Senin sevdiğin İtalyan çikolata.
aa evet, bu benim en sevdiğim.
Gideceğiz, oraya da gideceğiz.
Evet, e, bugün aa bugün belki krep yeriz abi.
Yeriz.
Bugün sizi çok güzel bir hamburgerciye götüreceğim arkadaşlar, eğer acıkırsak.
Evet arkadaşlar.
<laughs> Evet, e, ne diyordum? Çok güzel bir hamburgerciye gideceğiz. Eğer abim götürürse bilmiyorum.
Götüreceğim. Çok değişik güzel bir stili var oranın. Ben çok beğeniyorum. E, zaten gidince de göreceksiniz.
Evet ve
Hava da güzel. Ufak ufak böyle hamburger. Madem öyle geri dönelim.
şimdi arkadaşlar, eğer Fırat'la Ceyda'nın e, <laughs> videosunu, Arnavutluk videosunu izlediyseniz ben de tribe gireceğim. <laughs> O yüzden buraya giremiyoruz. Burası neredeyse Tiran'ın en pahalı restoranlarından bir tanesi. Yani sekiz bine bir et tabağı yiyorsun. Doğru mu?
Giremiyoruz değil. Girmek istemiyoruz.
Ah pardon, pardon.
O ince çizgiyi biraz.
<laughs> Bu arada size bir şeyin bilgisini daha vermek istiyorum. Burada gördüğünüz üzere tablolar falan var. Aslında bu tablo değil. Yani genelde tablo yapan insanlar çok oluyor da. Şunu söylemek istiyorum. Böyle yol kenarlarında street foodlar var ve böyle genelde küçük büfeler gibi. Onun içinde dilim pizzalar ve dondurmalar satılıyor. E, çok hoşuma gidiyor benim. Keşke hani Türkiye'de de böyle olsa. Şuranın güzelliğine bakın.
Şimdi ben sol tarafta buranın en ünlü gece kulüplerinden bir tanesi var.
Ne tarafta şu an?
O işte F yazan yer.
Şurası arkadaşlar.
Burası da Pedonal. Yani Türkçesini tam unuttum da sokak yani bir, bir sokak burası.
Hmm, siz Türkler ım... <laughs> Zaten
Zaten çok eski bir sokak burası. Yine restore edilmiş burası. Sağ tarafta Tiran Belediyesi var. Şu kırmızı yer.
evet.
Onun karşısı Tiran Belediyesi. Ya Arnavutluk'ta belki de dünyada hiçbir ülkede bu kadar kafe ve restoran yoktur. Bu kadar ufak olmasına rağmen adım başı her apartmanın altında kafe kesinlikle bulursun ya da fast food bulursun.
Evet.
Ee, burası da işte yani eski bir sokakları güzel bir restore edilmiş. Küçük küçük kafeler, restoranlar olan güzel bir sokak. Şimdi sizi en güzel ve en eski meydan, yani Şeşi İskender Beyu meydanına götürüyoruz.
Aa. <laughs> İskender Bey meydanı arkadaşlar.
Evet. İşte orada şimdi varmak üzereyiz oraya. Bütün
<laughs> <laughs>
Bütün e, konserler, açık alan konserleri ya da açık alan tiyatrolar, belediyenin düzenlediği bütün aktiviteler orada yapılıyor.
Aha.
Ee, şimdi belki göremeyeceksin ama bunkartlar var, bak görüyor musun? Kapalı.
Evet, evet, evet.
Enver Hoca zamanında yapmış e, savaştan korunmak için. Şimdi orayı tabii ne yaptılar? Restore ettiler. Şimdi orada altta şey var. Müze mi? Çarşı, o tarz şeyler var yani, küçük dükkanlar var yer altında. Bu da buranın hiçbir zaman anlam veremediğim bir yapısı.
Aa evet.
<laughs>
<laughs> Bu yapıda da Fırat'la Ceyda bildiğiniz üzere ee, şey gezmişlerdi. Ne derler şu eski zamanlarda doksanlarda ağaçtan ağaca atlıyorlar ya. Fırat'la Ceyda da bunu yapmıştı. Bu arada şunu da söylemek istiyorum. Abimi konuşturuyorum. Çünkü abim buranın şu an yani sekiz senedir neredeyse evet hani hiç Türkiye'ye dönmediği için kültürüne daha çok hakim.
Eskilerinden. <laughs>
Ben sadece gidip geliyorum. Ee, o yüzden onun size bilgi vermesi daha doğru. Şimdi meydana gidelim. Orada görüşürüz. Arkadaşlar bu gördüğünüz de şu alan Şeşi İskender Meydanı diye geçiyor Tiran'da ve İskender Bey ve görüyorsunuz
Eşi İskender Bey Meydanı. Bak burada opera var. Opera salonu.
şurası.
Evet. Bu cami de şimdi bizim e, yine ülke TİKA Grup restorasyonunu yapıyor. Hatta bitirdik. Yanında zaten Tiran Belediyesi.
Şurası Tiran Belediyesi, burası camiydi ve şu an restore ediliyor arkadaşlar.
Evet. Burası da herkes sabah ya da öğleden sonra gelip yürü, yürüyüş yapıyor. Köpeğini gezdiriyor.
Evet evet burası bildiğiniz meydan.
Şimdi burası, şurada da işte e, Covid aşısı yapılıyor.
Şu çadırda.
Evet, orada Covid aşısı yapılıyor.
Evet.
Şimdi bütün etkinlikler burada yapılıyor. Mesela yılbaşı yaklaşıyor. Ortaya kocaman bir çam ağacı dikiliyor. Sonra Luna Park tarzında e, araçlar geliyor.
Aa.
Gayet güzel, kullanışlı meydan.
Ya bunu göstermezsem olmazdı. Çünkü ben bayılıyorum böyle yerlere. Şuraya bakın şimdi. Bakın bakın bakın. Çok tatlı ya. Çok tatlı. Instagram'dan takip edin beni. Buralarda hep fotoğraflarımı paylaşacağım.
Abla bir tur atalım mı abla?
<laughs> Evet arkadaşlar, bahsettiğim kilise bu. Yani dışarıdan o kadar güzel gözüküyor ki içerisini çok merak ediyorum. Umarım içeride de çekim yapmama izin verirler. Yani bir şekilde yapmaya çalışacağım çünkü.
Evet, burada içeride.
Ee, içerisinde çok değişik şeyler olduğunu düşünüyorum. Onları sizinle birlikte ben de görmek istiyorum. O yüzden içeriye geçelim. Çekim yapabilirsem zaten görürsünüz vlogta.
Evet arkadaşlar, bu gördüğünüz yerde Tayvan. Burada böyle restoran, kafe, bowling salonu ve kazino var. Ee, aslında bayağı büyük. Bilmiyorum o kadar büyük çıkıyormuş şimdi şu an videoda ama çok güzel. Yapıt olarak da çok güzel.
Girişi buradan kazı.
Bakın kazino da burada. Bowling salonu da hemen şu yan tarafında ve hemen karşısında da çok güzel yeşilliklerle dolu parkı var. Şimdi ben e, size bu kanalı göstermiştim. E, buranın adı Lana. TİRAN'I boydan boya ikiye bölüyor diye söylemişti abim bana. E, boydan boya uzun ve başından sonuna kadar uzanan bir kanal. Çok güzel yalnız, yeşilliklerle dolu. Şimdi nereye gidiyoruz?
İşte birinci vlogda seni bloğa götürmüştüm ama akşamdı.
Karanlıktı.
Ee, şimdi bir de gündüz gözüyle görelim ki zaten blok ama daha çok akşam iyidir. Akşam burası ateş.
Bu arada akşam da sizi bir klaba götüreceğim. Hmm, <laughs> çok güzel olacak.
Yine bloktayız. Akşam hanımefendinin geleceği kulüp burası. Yanında da çok ünlü bir krepçi var. Waffle falan yapıyorlar. Yine burada bir konsolosluk var ama hangi konsolosluk olduğunu ben de unuttum.
O kadar çok konsolosluk var ki arkadaşlar, inanılmaz. Bir geçiyorum, abim diyor ki bu şu konsolosluk.
Evet, küçük olmasına rağmen ülkenin inanılmaz derecede konsolosluk sayıları var. Ve burada da zaten
Ama şu ah bayılıyorum, çok güzel.
yine butik kafeler, gece mekanları. Tabii akşam burası daha kalabalık oluyor.
Burada bir konsolosluk. Ama
Ülke yeşillik biliyorsun.
evet.
Güzeldir.
Arnavutluk yani Tiran tamamen sokakları arkadaşlar. Gördüğünüz üzere butik kafelerde bile yeşillik dolu. Ve şöyle bir şey söyleyeceğim size.
Uçaktan uçaktan inince gördün mü ülkeyi?
Aynen.
Tamamen yeşilliğin ortasında.
Ve size şöyle bir şey söyleyeceğim. İnanılmaz temiz sokakları var. O kadar güzel kullanıyorlar ki ve doğayı o kadar güzel, kaliteli bir şekilde koruyorlar ki arkadaşlar. Şuranın güzelliğini göstersene. Bakın yeşillik, yeşillik.
Akşam gelelim bir şeyler içelim burada. Kokteylleri güzel.
Şimdi Tiran tabii gelişiyor.
Çok güzel.
Gün ve gün yeni yapıtlar, yeni inşaatlar, modern binalar. Şöyle.
Evet, çok hoş. Ve size şunu da söyleyeyim. Gördüğüm kadarıyla söylüyorum. Yani bazı e, mahalleler, sokaklar da ünlü mahalle ve sokaklardaki evler gerçekten o kadar büyük ki. Abiminki çok butik bir ev. Size oranın da turunu yaptıracağım bu arada. Çok butik bir ev. Butik evleri bile çok güzel.
Ama çok kısa sürecek.
Ne?
<laughs> Video çok kısa sürecek. on saniye.
Evet, evet doğru.
bir artı bir.
Ev turu bir artı bir arkadaşlar.
<laughs>
O yüzden
Mutfak, banyo, yatak odası bitmiştir.
<laughs> beş saniye falan. Ama ben size anlatırım oraları yine.
Yani ondan çok da bir vlog, vlog çıkacağını düşünmedim ama neyse.
Burası da böyle yani.
Mesela akşam buraya geliyoruz. Güzel, burası da güzel.
Balık.
Evet, akşam buralar çok kalabalık oluyor.
Burası otel mi? Yok, banka. Burası da banka.
Banka.
Bankanın güzelliğine bakar mısın?
O Lana'dan bu bloğa giriş var böyle. Sonra bu tarafa doğru, çarşıya doğru, yani merkeze doğru açılıyor. Artık akşam kulüpte görüşmek üzere.
Akşam club'da görüşmek üzere. Hamburger yemeye gidiyoruz. Yellow.
Apo do bëjmë xhiro pastaj vim prapë.
Yellow.
Yellow Mood.
Ha?
Yellow Mood.
Ha, yellow, yellow mood.
Ha?
Ee, aa, ben şöyle bir şey var. Size burayı da e, aslında birinci vloga ekleyecektim stadyumu. E, fakat ekleyemedim çünkü e, siz söyleyin nasıl desem çok amatörce bir vlog olacaktı ilk çektiğim. O yüzden e, şimdi buraya da ekleyeyim bu stadyumu. Yeni yapıldı bu stadyum. Hemen onun altında buranın çok güzel Yellow Mood diye bir e, kafe restorantı açıldı. Göstereceğim. O kadar güzel ki. Özellikle gece çok güzelmiş de biz şimdi yemek yemeye geldik. Abim buranın hamburgerinin çok güzel olduğunu söyledi. O yüzden tadacağız. Bakın arkadaşlar, Arnavutluk Stadyumu burası. Burası da Yellow Mood. Çok büyük bir stadyum ya. Bayağı büyük. Bu arada hala yapım aşamasında, daha bitmedi. Gideceğimiz yer de hemen burası. Aslında burada gece kulübü gibi oluyor akşamları burası. Bayağı müzikli falan oluyor ama bugün gündüze denk geldik hamburger yemek için. Şimdi hamburgeri de çekeceğim size.
Dışarıda mı içeride mi?
Një jeshil për ty, mbaroj.
Nëse
E do unë doa tre. Apo
Burada menü masanın altından böyle çıkartıyorsunuz tablet halinde.
do merr jeshil kuqe me losh edhe, ë? Sepse bën foto pastaj bukur.
Şimdi gelelim buranın özelliğine. Buranın özelliği şu arkadaşlar, özellikle burger konusunda.
Ke.
Ee, şu gördüğünüz elim elimde gösterdiğim boyut kadar burgerler yapıyorlar. Ve e, farklı tatları tadabiliyorsunuz. Nasıl ben e, birinci vlogta size bir pizza göstermişim. Yarısında istediğiniz special, yarısında istediğiniz special yapabiliyordunuz. Bunda da böyle.
Po mirë. E, bëj
Ee, işte vegetable seçebiliyorsunuz, chicken seçebiliyorsunuz. Aynı zamanda ne bileyim e, buranın Yellow Mood diye özel bir burgeri var, onu seçebiliyorsunuz.
pesë, dy, gjashtë, thjesht
E, tek tek böyle küçük küçük tadımlık e, getiriyorlar size. Ben şu an üç tane yiyeceğim. üç tane seçtim. Normalde abimler bir oturuşta abim altı, Ela altı yiyormuş.
Goca s'qill,
E, o yüzden e, bir gelsin size hem tadına bakacağım, yorum yapacağım hem de göstereceğim size şeyi, e, o burgerleri.
Ndoshta mund të jesh ato që ngeli në ditë e viti, nuk është cute, e di.
Şunlara bakın ya. İçine bakın, küçücük ya.
yemin ediyorum sana.
Şimdi sizin için buranın Yellow Mood diye e, adlandırdığı burgerini tadıyorum.
Mos.
Bakın elimle gösterdiğim gibi küçücük. Küçücük, şimdi tadıyorum. Bu arada vegetable yedim. İnanılmaz güzeldi. Gerçekten. Hiç böyle et ve tavuk yani fark etmedi. Şimdi bunu tadıyorum.
Yiyebilir miyiz?
Vazhdo, vazhdo. Vazhdo mama s'më thënë me gojë, kaq.
Por me byt, ashtu do ti.
Por me surratin jot, byt, ha, me surrat jot.
Hmm.
Me sa.
Ashtu do të bënte.
Vazhdo, që shara.
Ya ben çok et sevmediğim için aslında sebzeliği daha çok beğendim.
Hiç diye. Po ashtu.
Si po të tash prap.
Hmm. İçinde böyle lahana var.
Po ti do t'i mbash mend mirë fjalët.
Ee, cheddar var.
Nuk pres për fjalë.
Özel sosları var.
Mua mund do të ama, mua mund do të bëj çfarë dush.
Şu beyaz gördüğünüz mayonezi kendileri yapıyor. Karamel sos şurada. Ve patlıcan var. Muhteşem.
Nuk e di shit.
Çok beğendim. Şimdi gömeceğim.
Evet. Gördüğünüz gibi hazırlandım. Saçımı yapar mıyım yapmaz mıyım bilmiyorum. Aslında makyaj videosu da istiyorsunuz benden ama ben çok sıkıldığım için makyaj yaparken bir de özel günler olmadığı sürece çok yoğun bu şekilde makyaj yapmam. Ee, o yüzden arkadaşlar bunu hızlandırılmış bir şekilde çekmek istedim. Ama derseniz ki hayır bu yaptığın makyajın biz uzun versiyonunu istiyoruz. Tabii ki onu da seve seve sizin için çekerim. Ee, buradan club'a gideceğiz. Üç kız, ben, Ela, adını unuttum. Diğer arkadaş Amerika'dan geldiği için yeni tanıştık onunla da bugün. Ee, gideceğiz. Tabii ki orada da size çekim yapacağım. Orada da çekeceğim neler yaptığımı, ne yaptığımızı, kim geldi, hangi sanatçı geldi. Ee, o kadar club'a giden bir insan değilim. Ne yapacağım, ne edeceğim bilmiyorum. Ama sadece bildiğim şey buranın en büyük club'ına gidiyoruz. Ee, güzel bir gün olacak, güzel bir gece olacak diye düşünüyorum. O yüzden ee, bu küçücük makyaj vlogunu da eklemek istedim. Pardon, videosunu da eklemek istedim öylesine. Hadi geçerken yine çekeceğim.
We control everything you do, everything you think, everything you say. We decide who your friends will be, where you go to school, who you marry.
We are in control. We are in control.
Evet arkadaşlar, böylelikle ikinci vlogun da sonuna gelmiş bulunmaktayım. Ee, umarım e, vlogu severek ve izleyerek, yok severek ve beğenerek izlemişsinizdir. Kusura bakmayın eğer doğru cümle kuramıyorsam. Kendinize çok iyi bakın. Yorumları ve beğenileri eksik etmeyin. Görüşürüz.